Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Bugün size Corsair'in ilk ve şu an için tek taşınabilir S S D'si olan U S B üç iki Gen iki çarpı iki standardını destekleyen Corsair X yüz U modeli S S D'den bahsedeceğim. Hadi önce kutu açılışını yapalım. Bu minik S S D sadece yirmi bir gram ağırlığında ve şu an benim elimdeki S S D'lerin arasında da en hafifi, aynı zamanda boyut olarak da en küçüğü konumunda. Böyle küçük boyutlu olmasına rağmen U S B üç iki Gen iki çarpı iki teknolojisiyle kağıt üzerinde bize saniyede iki bin megabayta varan hızlar vaat ediyor. Bu hızların gerçekte ne olduğunu birazdan hız testlerinde bakacağız. Önce gövdeden bahsedecek olursak, hani büyük gücün büyük sorumluluk getirmesi gibi yüksek hızlar da bir yüksek sıcaklıkları beraberinde getiriyor. Bu nedenle eğer S S D tasarımında termal açıdan doğru bileşenler kullanılmazsa S S D yüksek hızlara çıkmaya çıkıyor ama bu yüksek hızla karşılaşınca bu hız sürekli olmuyor ve işte thermal throttling dediğimiz ısı kaynaklı bir nevi, e, S S D devre kesiciye girmiş oluyor ve mecburen yavaşlamak zorunda kalıyor. Ben bu S S D'nin içini kendime açmadım. E, çünkü yabancı forumlarda, yabancı incelemelerde zaten açılmıştı. E, baktığınızda hani hem plastik kasasından hem içinde hiçbir termal malzeme kullanılmamasından zaten sisteme bağlamadan bile, e, bu S S D'nin ısıyla ilgili sorunlarla karşılaşacağını söyleyebiliriz. Çünkü aslında hani burada, e, şimdi Corsair neden böyle bir şey yapmış hiçbir fikrim yok. Benim bu arkada gördüğünüz hani bilgisayar kasam mesela Corsair. Hani oradaki detayların, işte ince tasarımların, ince düşüncelerinin bunda hiç eseri bile yok. Hani Corsair markasını üstüne basmışlar. Öyle hani bir S S D yapalım mı yapalım demişler. Öğle arasında çıkarmışlar gibi bir şey açıkçası. Hani şöyle böyle böyle hani çok gevşek bir kapağı var. Pek de bir işe yaramayan. Neden derseniz bu kapağı açsanız da kapatsanız da zaten, e, ne tozdan ne sudan belli bir dayanıklılık size sunmuyor. İkisine dayanıklı değil. Ya halbuki benim mesela S S D'lerden elimde şu Genelde hep en iyi S S D diye örnek verdiğim LaCie. Bu, e, I P altmış yedi koruma derecesine sahip. Bunu bir metreye kadar suya daldırsanız da sonra böyle U S B girişi açıkta olmasına rağmen biraz hafif sallayıp tekrar kaldığınız yerden kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aslında burada hani Corsair'ın Amerika'yı yeniden keşfetmesine, böyle çok büyük arge yapmasına gerek yoktu. Hani taşınabilir S S D tasarlamak çok zor bir süreç değil. Hani biraz bir nevi kumpir yapmaya benziyor bence. Zaten içine konulabilecek malzemeler belli. Onlar hazır. Siz kendi markanızın işte benimsediği stratejiye göre, işte bütçenize göre, çıkarmak istediğiniz fiyata göre seçiyorsunuz ondan bundan. E sonra zaten üstüne bir termal ped koyarsanız, bir e, teflon bantla sararsanız, işte kasayı da alüminyum yaparsanız ısı çö-, ısı sorununu büyük oranda çözmüş oluyorsunuz ki zaten çözenler de bu şekilde yapıyor. Şimdi bakalım, e, bu disk bize performans açısından neler sunuyor, onları göreceğiz. Önce her zamanki gibi Mac tarafıyla başlıyorum. Sonra Windows tarafına da geçeceğim. Mac'te ilk testimizin sonucuna bakacak olursak Amorphous Disk marka. Şimdi bu disk, e, exFAT olarak geliyor. exFAT formatında geliyor. E, bu diski ve bütün diskleri aslında özellikle yeni M işlemcili Mac'lerde, e, A P F S olarak formatlarsanız daha yüksek hız alabilirsiniz. Ama Mac tarafında şu an U S B üç iki Gen iki çarpı iki standartını destekleyen, e, bir sistem olmadığı için alabileceğiniz hızlar maksimum, maksimum yani nasıl formatlarsanız formatlayın bin civarında olacak. Şimdi bu U S B üç iki Gen iki çarpı iki teknolojisi hakkında daha fazla bilgi almak ve sisteminizin bunu destekleyip desteklemediğini öğrenmek isterseniz bu serinin ilk videosu olan Kingston videoma, Kingston X S iki bin incelemesi videoma bir göz atmanızı öneririm. Mac tarafında exFAT şeklinde Amorphous Disk Mark sonucuna baktığımızda, e, altı yüz doksan üç okuma, yedi yüz yetmiş yedi yazma görünüyor ki, e, bu açıdan dediğim gibi U S B üç iki Gen iki disklerle yaklaşık değerleri veriyor. Bir sonraki testte, e, Blackmagic Disk Speed testine bakarsak onda da işte sekiz yüz doksan üç yazma, yedi yüz yetmiş altı okuma. Burada kullanılan test metotları işte o test sırasında yapılan işlemlere göre farklı hızlarla karşılaşabiliyoruz. Ama dediğim gibi ne yaparsanız yapın maksimum, e, bir megabayt saniyeyi görebilirsiniz. Daha fazlasını göremezsiniz disk destekliyor olsa bile. Şimdi Windows tarafına bakalım. Windows tarafında vurgulamak istediğim ilk şey, e, başta vurguladığım termal tasarımının iyi olmaması nedeniyle ısınma sorunu. Yani bildiğiniz ufak bir ateş topu gerçekten yanıyor. Yani taktığınızda zaten sisteme kırk dereceyle açıyor kapıyı. Ondan sonra siz yazdıkça elli, altmış, yetmiş, seksen, seksenleri gördüm ki, e, bu hem iyi değil. Yani uzun vadede bileşenlerin ömrünü kısaltan bir şey yüksek sıcaklıklar. Aynı zamanda işte bu, e, thermal throttling nedeniyle ısı kaynaklı hani bir nevi sigorta var, belli bir sıcaklığın üstünde mecburen kendini yavaşlatmak zorunda soğuyabilmek için. E, bu da sizin Hızınızı etkiliyor. Şimdi e, Windows'ta Crystal Disk Info ekranını gör, görecek olursak burada zaten hani yeni taktığımda kırk altı derecelerde, dediğim gibi testlerin sonucunda seksen seksen iki dereceleri çok rahat gördü. Şimdi Windows'ta e, U S B üç iki Gen iki çarpı iki destekli bilgisayarda Crystal Disk Mark'ta aldığım sonuçlar gördüğünüz gibi okumada bin altı yüz altmış dört, yazmada da bin beş yüz yirmi beş civarında. Ee, bu hani Gen iki çarpı iki disklerde daha hızlı olanlar var. Bundan sonraki videolarda göreceksiniz. Hani bu yine ortalama. Bir sonraki testimiz olan Add to Disk Benchmark'ta da, e, onda da işte bir virgül yedi gigabayt saniye olduğunu, yani saniyede yaklaşık bin yedi yüz megabaytlarda gezdiğini görebilirsiniz. Son olarak e, dosya kopyalama testim var. Bu bütün videolarda aynı testi yapıyorum. E, yaklaşık otuz bin gerçek dosyadan oluşan ve yaklaşık toplam boyutu elli gigabayt olan bir klasörüm var. Bu e, hacimli bir klasör olduğu için hani disklerin işte hızlı S L C'lerini vesaire bütün hızlı kısmını geçip aslında tam anlamıyla performansını anlamamızı sağlıyor. Bu yaptığım kopyalama testinde bunun verdiği hız, e, seksen sekiz saniye ve transfer hızı da ortalama beş yüz seksen bir megabayt. Yani bu U S B üç iki Gen iki çarpı iki bir disk için, hani böyle büyük iddiaları olan bir disk için çok düşük bir hız. Çünkü, e, bu hıza sahip U S B üç iki diskler var. Hani bunun fiyatı bunun yarısı kadar olan, hani aynı fiyata iki terabayt bir Gen iki disk alırsınız. Çünkü burada şöyle bir şey var. Şimdi bunu biz genelde hızlı diskleri çalışma diski olarak kullanmak için alıyoruz. Hani yüksek hıza ihtiyacımız olan. Yoksa depolamada bu çok önemli olmuyor. Ama çalışma diskinizde yüksek hız, e, sürekli yüksek hızda, e, bunun gibi yüksek çok fazla ısınan disklerde, e, hız zaten ısı kaynaklı düşmüş oluyor ve düştüğü için bunu çalışma diski olarak kullanmanın bir anlamı kalmıyor. O zaman daha yavaş disklere dediğim gibi aynı paraya işte iki terabayt alabilirsiniz Gen iki bir disk. Onu kullanabilirsiniz eğer o aradaki zaten, e, büyük dosya kopyalamada çok da hız veremediğini varsayarsak. Ben bu testi bir de küçük dosyalarla, yani mesela on gigabayt ile gerçekleştirdim. Onda evet hızlı, yani saniyede bin iki yüz bin üç yüz megabayt atabiliyor. Ama on gigabaytın üstünde ötesinde maalesef işte o S L C'si yoruluyor, hani ön belleği. Ondan sonra baya baya bir uzun sürüyor. Sonuca gelecek olursak bu ufaklık, e, hani S S D almak istiyorsanız, <laughs> hızlı taşınabilir bir S S D almak istiyorsanız bence seçeneklerinizin arasından çıkarmanız gereken bir disk. Dediğim gibi ben Corsair'den böyle bir performansı beklemiyordum. Hani beklentilerimin çok altında çıktı. Bununla aynı fiyatta yine hızlı Gen iki çarpı iki de almak isterseniz aynı fiyatta işte hani Kingston'lar var. Kingston hatta daha da ucuz.
Gen iki çarpı iki ve daha da hızlı. Ya da daha da biraz daha hızlı disklere yönelebilirsiniz Gen iki çarpı iki desteğiniz varsa. E zaten yoksa o zaman Gen iki diskler, hani Samsung T yediler, T yedi Shield'ler hala çok popüler ve ucuz, giderek gün geçtikçe ucuzlayan diskler. Tabii hani dolar kısmını işin işin dolar T L kısmını hesaba katmadan söylüyorum. Yani bu benim için hoş bir <laughs> deneyim olan bir diskti. Ben bunu denedim ki siz boşuna alıp denemek zorunda kalmayasınız diye diyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu ta-, bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa, e, lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.